Oo, çok kötü.
Ay. Aa, aa, aa!
Yapacağım ya, yapacağım. Drag queen gibi oldum yani şimdiden böyle siyah siyah. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir DopDoluVideolar bölümünde daha birlikteyiz. Yine birbirinden güzel maddelerimiz var ama maddelerimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu da kim yaptıysa E'yi buraya yapmış. Bu maddemizde otuz kilo bonibonun arasından bir tane M and M şekerini bulmaya çalıştık. Broz ve Alper kendi aralarında yarıştılar ve büyük bir ödül kazandılar sonunda. Bakalım kim kazanmış? İzleyelim. Evet arkadaşlar.
Öyle öyle.
<laughs>
Şöyle destek atalım mı?
Bence tut şurada, tut tut.
Atın bence de.
Tut şurada.
Şu e, Kerem'in elinde gördüğünüz şekerler on kilo.
Sen rahat rahat tut.
Biz bunlardan tam toplamda otuz kilo böyle.
Dur dur fıtık fıtık falan fıtık fıtık.
Kaldırayım dedim, kaldıramıyorum lan.
Kaldırma kaldırma dur.
<laughs> Heh.
Oha.
Öyle ka- kalışını gördüm böyle.
Ya.
Niye var lan bu kadar?
Aa, çok ağır be.
Bu şekerler bu arada bozulmak üzere olan şekerler arkadaşlar.
Artık.
Yemeyin yani gençler.
Aynen.
Kesiyorum.
Ilık.
Çok güzel oldu. Muhteşem bir görsel. Gerçekten rengarenk harika bir şey oldu ya.
Şuna bak ya. Vallahi keşke bozuk olmasaydı, böyle bir iyi iyi devam etseydik yani.
<laughs> Şimdi elimde M and M şekerleri var. Bunlardan sadece bir tanesini içine atacağım. Hangi rengini atsak gençler?
Bak. Hangi rengin olduğunu da bize gösterme.
Ay
Ha evet, biz
Aa
bence bilelim ya.
bilmeyelim.
aynen.
Bence onu bilmeyelim.
Çok zor be.
Tamam, bence de bilmeyin.
Biz arkamızı dönüyoruz.
Bunu seçtim. Bunun en boyutu diğerlerine çok uygun. Bunun üzerine bir tane B yazıyorum şöyle. Üzerine B yazdım arkadaşlar şekerin. Şuradaki bu havuzun içindeki şekerlerle bu yeşil şeker arasında bir ton fark var ama bu bunların arasında bence hiç belli olmayacak. O zaman bunu kimseye göstermeden şu an atıyorum. Hazır mısınız? Şöyle <laughs> İtalya'da şans havuzuna para atar gibi atmak istiyorum. Atıyorum. <laughs> Yanlış yere gidiyormuş. Gitti. Nerede şu anda bakalım? Görüyor musunuz? Yok. Tamam. Beyler gelebilirsiniz. Sadece bir tane M and M var. Peanut'lı bir M and M.
Bu. Bu arada ben
Kokusundan, kokusundan bulurum o zaman. <laughs>
ben yarışmacılar arasında yokum. Ben arkada geyik goygoy için buradayım. Üç kişilik havuz çünkü.
Varlığın yokluğun pek belli olmayacak zaten.
O zaman Bros ekibini şöyle alıyoruz. Bu arada gençler, kazananın ödülünü söylemedim. Ödül M and M şekerini bulana bir tane M and M şekeri ve <laughs> bin lira ödül.
Bin lira.
Evet, bin lira. Bin lira iyi para yani şimdi.
Olabilir.
Bir tane şeker bulacaksınız.
Başka bir yer falan geldik ama.
Gör gör. Zamanında hile arattım. Bin lira veriyordum.
Hı.
Ben şeker, ben güzel görseli
Kız havuzda M and M aratıyor hani.
O zaman o zaman bundan sonra Betül'ün videolarına çık.
olan.
Benim videolarıma gelme bir daha o zaman.
Olur. <laughs> Bro yani arabayla vincin yirmi metre tepesine çıkarıyorsun. <laughs> M and M havuzuna giriyoruz. Man- yani mantık var, akıl var.
<laughs> Yani bence de doğru.
<laughs>
üç, iki, bir, başladık. Şekli biraz değişik. Oradan şey yapabilirsiniz.
Ha ben gördüm.
Hayır, hayır.
Gördün mü?
Ben gördüm şu anda.
Yarısını, yar, yarısını veririm ben ama.
Ben gördüm, söyleyeyim.
Riyaz'a güveniyorum. Kerem'i destekliyorum. Kerem'in kazanmasını istiyorum.
Ben
Aa! Nerede o?
Arda'yı da...
Oğlum dur ya.
Ya aa!
E, şekerin üzerinde B yazıyor gençler bu arada.
B.
Yok değil mi?
Alper'in ben olduğunu düşünüyorum.
Kombinlerinden bu diye.
Güzel yakalıyorsun.
Ben pes ediyorum ya. Arkadaşlar.
Konumları güzel yakalıyorsun.
Balta var.
Ha.
Ben pes edeceğim ya.
Niye?
Niye?
Alerji yapıyordum.
Ne alerjisi?
Şeker.
Ş- şaka ya.
Hayır!
Oo!
Ne ara buldun?
İnanamıyorum.
Kendisi yazdı.
İnanamıyorum.
Bu değil mi hocam?
Kendin mi yazdın?
Betül seninki mi?
Hayır, evet bu. Bu, yemin ederim ki bu.
Şekerim bu mu?
Ne ara buldun ya?
Buldu, inanamıyorum.
Hayır.
Allah
Rengini bilmiyordu bu
Helal olsun
Allah.
arada kendi. Easy hocam.
ya. Helal olsun.
Helal.
Vallahi helal olsun ya.
Adama bak ya.
Ay biz orada küçük
İnanamıyorum.
Gel gel.
defollarla ilgilenirken.
Seni bir tebrik edelim.
<laughs> Ya gerçekten Riyaz'ı tebrik ediyorum.
Oğlum ayakkabı içinde var.
Riyaz, Riyaz'ım şöyle bir tane bin lira, bir tane bin lira, bir tane de M and M.
Bir tane. Bir tane bir lira. Bir tane bir lira kazandım.
Aç ağzını. Oo.
Bravo.
Bravo.
Bir şöyle bir şov yapayım.
Evet.
Nasıl boğuldum adlı video.
Şöyle bir konu.
Tamam.
Geç.
Başımıza neler geldi iki falan.
Oha.
Yeme yeme.
Aa, helal olsun.
Oo. Evet, Riyaz'ı tebrik ediyor. Evet, bu tatlı bölümden sonra diğer bölüme geçiyoruz.
Trickshot videolarını izlemeyi de onları denemeyi de çok seviyorum. Biz de o yüzden ofiste kendimize böyle bir zorlu bir trickshot platformu hazırladık. Kerem, Arda, Alper ve ben birbirimizle yarıştık. Bakalım kim kazanmış? Düzeneğimizi hazırladık. Şimdi toplarımız da burada. Toplarla böyle sektirerek topu bardağın içine sokmaya çalışacağız.
Ben bunu bir kere anlatmaya çalıştım, kırk yıl sürdü.
Evet.
Gerçekten mi?
Aynen bak, hatırlamıyor musun?
Aa evet.
Çiftler yarışıyor.
Şimdi gençler biz ikişerli grup olalım. Tamam mı?
Tamam.
Kaybeden takım şurada yine hazırladığımız bu acı standımızda çok ciddi bir acı yiyecek. Şu, şu çok fena bir şey.
Biz Kerem'le olalım o zaman.
Tamam.
Ben
Siz de Arda'yla.
Hayır, biz Kerem'le ikimiz olacaktık.
Allah razı olsun.
Peki.
Öyle konuşulmuş önceden bak.
Biz Kerem'le ikimiziz. O zaman başlayalım.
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 Şimdi kim kim başlıyor? Taş kağıt makas.
Gel ikimiz yapalım.
Taş kağıt makas.
Tamam biz başlıyoruz.
Tamam, biz başlıyoruz.
Hadi başladık. üç, iki, bir, başla.
İlk turdan oyun nasıl biter? İyi izle. Yakın, uzak.
Aa, sen atmamak için çabaladın ya.
Oğlum yamuk gidiyor ha.
Evet. Bunun
Aa, tamam
No.
için doğdum.
biraz daha bu sert hızlı ama dimdik atacağım.
Ay.
Aa, aa, aa!
Girdi.
Girdi. Aa, aa! Arda sıra sende.
Aa,
Olsun.
Arda yapıştır.
hadi.
<laughs> Tek tek.
Mantıklı bu arada. Ağırlık yapar.
Mantıklı gerçekten.
Hadi hadi.
Tamam.
Yani ilk yine artistlik.
Arda bir tane böyle ziyan etsin ya. İki.
Olmadı.
Üç.
Üç,
Seri. Dört. Beş.
beş,
Altı.
altı.
Arda son atışın.
Evet, farkındayım.
Hadi koçum.
İnanıyorum ben kendime.
Hadi.
At artık be.
Hadi at.
Yapamayacak, yapamayacak.
Ama son atışını böyle saç... Gerçi güzel gitti.
Bir.
Bir.
Hadi. Aa, geliyordu. Hadi Kerem. Hadi.
Hadi yeni gözlüklerimin hakkını ver ya.
Hadi Kerem'im hadi. Hadi be.
Al. Atıyorum.
At.
Heyecanlıyız.
Bismillah.
Oo, çok iyi atıyor yalnız.
Ben çok iyiyim şu an ha.
Atamıyorsun.
Girdi.
Aa!
Oh no.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. <laughs> Başlıyorum.
Ağırlığını arttır.
Evet.
Aa, çok başarısız bir.
Saçma sapan.
Aa, ben ne oluyor ya benim?
İki.
Sen yanından çekilir misin? Belki baskı mı acaba kız kendi
Üç.
Oha.
üzerinde? Stres.
Aha, aynen.
Bak, bak!
Son atışın Beto.
Aa.
Atıyormuşum şimdi.
Aynen. Attın ama.
Aynen aynen.
Ha,
Of ya, oh no.
evet. Ardacığım.
Şimdi sıra Arda'da.
Gördünüz az evvel şov yaptım. Giriyordu neredeyse.
Göreceğiz, göreceğiz.
Şu ikisinden biri net girecek.
Ben de niye hadi diyorsam sanki.
Sekiz.
Oha ya, hayır ya.
Hemen golf pozu.
Hayır Kerem. Acı biber yiyeceğiz.
Hem de ne acı. Hayat kadar.
Ben, ben acıya hiç dayanıklı değilim.
Evet, hemen bu köşemize alalım sizleri.
Sakın, sakın.
Ya kendi ellerimle hazırladım şunları bir de ya.
Şimdi ben diyorum ki şu daha yani her birinden birer tane.
Ben şurada sunucu olayım.
Yani
Adet.
Birer tane.
bundan mesela bir tane, bundan bir tane, bundan bir kaşık.
Kaşık.
Tamam, ben bununla başlamak istiyorum.
Niye?
Allah Allah, ilginç, güzel.
<laughs> Direkt ağzımı uyuşturmak istiyorum.
En, en acısıyla başlamak istiyorum. Sonra ağzımın uyuşukluğuyla bunları nasıl yediğimi anlamayacağım.
Peki. Peki.
Güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Alıyorum. Tamam.
Tamam, al hafif.
Kokusuna bir bak, bak istersen bir.
Arda bu arada senin sayende ben de acı yemiyorum.
Kurtulduk.
Adam gibi adam.
Ben yiyeceğim ama biliyor musun? Ben seviyorum acıyı.
Güzel bir yarıştı.
Canımız sağ olsun canım.
Canın sağ olsun.
Her zaman kazanacağız diye bir şey yok.
Her zaman kazanıyor muyuz?
Tamam, ben bunu yiyeceğim.
Yani evet.
Yani şimdi kanal sahibisin diye de bu ayıptır yani.
Bu ne ya?
<laughs>
Tamam.
Tamam tamam ver ben
Hayır, bu çok acı bir şey
Şöyle yapalım.
halledeyim. Tamam bir saniye.
arkadaşlar. Çok
Beto.
Ben ben
acı bir şey ya.
Ben bak görmedim bile yani.
bak gel.
<laughs> Kamera yansımadı.
Bak ben şöyle söyleyeyim.
Onlar da öyle.
Şu kadar yeter. Bu kadar yeter.
Peki bir şey diyeceğim.
Oo, aşkım.
Daha ne yapayım yani?
Beto'nunkini ben yesem bu kaşığı.
Evet.
Sonra
Yani bunları
Seninkini kim yiyecek?
şuradan bir mevduat hesabını alıp orada bir kıssak.
da
Vadeli de bekletelim şöyle.
Vadeli de bekletelim. Ben iki aya yiyeyim onu.
Şimdi şöyle tamam. Şöyle yapalım. Şunu bunu Betül yesin.
Hı.
Sen de biber ye. Kerem aç ağzını, geliyor. Kerem bu sana geliyor.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam mı?
Çok mu acı lan harbiden?
Bu acı. Evet.
P H'ı kaç?
P H'ını boş ver. Ye bakalım.
Hı.
Hı hı.
Nasıl?
Hı.
bence bir şey yok.
Kaşık eriyor lan. <laughs>
Akar. Akar.
Akar.
Problem yok.
Aktı mı? Ben
Cezasını çekti.
Ülser yapar mı?
Ülser olundu.
ya bunlar, ben bunlardan çok korkuyorum şu anda.
<clears throat> Beton ben bak bunların profesyonel e, izciliğini yaptım iki dönem.
Bak şunun sağ solu belli olmuyor bunların.
Evet.
Hı.
Hangisi?
Şu akar.
Öyle mi diyorsun?
Bak şunlar öldürür ama o akar.
Tamam.
Sağdan gidilir, soldan gidilir ama ortadan direkt gidilir.
Ama ortadan gidilir. <laughs>
<gasps>
Devam et.
Hmm.
Beto devam et.
Oo, kokusu geldi lan.
Beto akıt. Yaptık hatamızı. Cezamızı çekeceğiz. Beto.
Şey var mı?
Beto.
Ayran var mı?
Bir saniye. Bir saniye.
Oo!
Ayran ödül oğlum.
Beto.
Ee, yüz onu arayalım.
Sakin.
yüz on.
Sakin. Güzel.
Oo, çok kötü. Bundan yem yiyecek miyim?
Çok kötü.
<laughs>
Evet.
Şimdi tamam, ben senin sevgilin olarak bunu ben kendim yerim ama sana yedirtmem.
Yemesem mi?
Şaka yapıyorum. <laughs> Göreceğim olmayan kazanmışız orada.
O yüzden en yakın arkadaşıma koy.
<laughs> Allah Allah.
Ben
Ay bence.
Ay ne olur ne olur bana ayran verin bari bundan sonra.
Kerem hazır mısın?
Ben niye baba?
Oğlum bunlar sana dedik ya.
Beto.
Evet.
Şimdi şöyle yapalım.
Hı.
Benim zaten ağzım uyuştu. Boş ver.
Ki.
Sana da bu yakışır erkek diye.
Sen sadece
Helal olsun be.
Bravo.
sen sadece git benim bak pantolonun cebinde para var. Oradan bir ayran kap bize. Tamam?
Ayran tamam.
Helal olsun.
Oo.
Hmm.
Evet, güzel bir trick shot'tı.
Hmm.
Oh yeah.
Hmm.
Güzel bir trick shot'tı.
Oo.
Teşekkür ederim katılanlara buradan.
Bak nasıl sokacağım.
Ben de teşekkür ederim. Biz bence ayrana doğru kaçalım.
Evet, ayran.
Ve ayranımı içip
Hayır. Ayran hani o.
bence.
Nasıl şey yaptı? Oğlum hadi at. İstediğin kadar at.
Arkadaşlar biliyorsunuz iOS on dört güncellemesi geldi telefonlarımıza ve artık iPhone'lara insanlar kendi temalarını da yükleyebiliyorlar. Ben de bu temaya yakışacak bir makyaj yaptım kendime. Gidip izleyelim. Bakalım güzel olmuş mu makyajım? Evet, şimdi makyajıma başlayacağım. iOS on dörtte gelen bu özellik bayağı benim hoşuma gitti. Bir sürü farklı tema var. Ben bu temayı seçtim. Şu an burada ya da şurada bir yerde görüyorsunuz. Temanın adı da Neon Icon. Burada böyle siyahlı, işte neon renkler vesaire o tarz şeyler var. Ben de onun ışıltısını, siyahlığı vermeye çalışacağım makyajımda. Bakalım heyecanlıyım. Başarabilecek miyim? Çünkü siyah renk kullanmak da birazcık böyle hani çok ürkünç bir şey de olabilir yani. O yüzden birazcık tedirginim ama güzel bir şey yapacağımıza bir tık da güveniyorum. Sonuçta bir sürü bununla alakalı video çektik, yaptık bir şeyler. Şimdi hepimiz hazırsak başlayalım. Şimdi en başında tabii ki siyah bir far kullanacağım. Makyajımı sabitlemek için önce bunu bir süreceğim. Şöyle. Şöyle parmağımla dağıtıyorum. Siyah bir farla önce gözümün üzerine bir örteceğim. Oy. Drag queen gibi oldum yani şimdiden böyle siyah siyah. Yani aslında fena da olmadı ya. Şimdi birazcık şöyle kenarlarını çok dikkatli bir şekilde biraz böyle dağıtıyorum. Daha böyle daha yumuşak bir geçiş olmasını istiyorum. Şimdi biraz da gözümün altına süreceğim şöyle siyahı ki böyle tam bir çerçeve olsun diye. Kendimize bir kedi gözü yaptık şu anda. Fena gitmiyorum sanki ya, değil mi? Bence okey, beğendiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, beyaz bir tane eyelinerla şöyle gözümün kenarından böyle o neon etkisini verecek bir e, çizgi çekeceğim. Sanki led ışıkların da böyle e, incecik bir çizgi gibi böyle beyaz beyaz parlar ya, öyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Çok dikkatli sürmem lazım bunu. Hii, çok gitti. Dağıldı. Allah Allah. Hemen temizleyelim. Hayır. <laughs> Çok ince işler. Aha işte ya. Betül ya. Oldu mu şimdi bu? Oldu mu? Olmadı Betül. Yapacağım ya, yapacağım.
Şimdi üzerinden beyaz bir eyelinerla böyle bir kedi gözü gibi bir şekil çizdim. Gözümü kapattıkça yalnız sürekli bozuluyor. Yani sıkıntı var ama üzerinden başka bir renkle geçeceğim için, farla geçeceğim için çok da önemli olmayacak şuralara dağılmazsa. Şimdi yapıyorum. Yeşil renk far kullanacağım şimdi. Uç kısımlarına da mavi süreceğim. Şöyle mümkün olduğunca parlak bir mavi seçmeye çalışıyorum. Evet, bayağı değişik bir şey oldu. Ne diyorsunuz? Şimdi ama bitti mi? Bitmedi. Üzerinden bir tık bir ince daha e, beyaz bir eyeliner geçeceğim. Ki daha çok böyle parlamasını istiyorum. Yine üzerinden böyle küçük farla geçeceğim biraz. Şöyle çok az dokunduruyorum ki daha parlak bir yeşil olmasını istediğim için. Biraz da uç kısımlara yine mavi. Şimdi biraz da gözümün içine yapacağım. Önce beyaz kalemle gözümün içini boyuyorum. Ee, yeşil ve mavi dokunduruyorum. Son olarak da maskara. Nasıl oldu? Bayağı etkileyici bir göz oldu bence. Şimdi aynısını diğer tarafa da yapıyorum. Evet, makyajımız neredeyse bitti. Bayağı değişik bir şey oldu. Yani kendimi daha önce hiç bu kadar siyahlı böyle böyle bir <laughs> makyajıyla görmemiştim. Şimdi son dokunuşu yapıyorum. Bir adet siyah rujum var. Siyah rujla sürüyorum ve bitiriyorum. Ve işte final hali bu arkadaşlar, gördüğünüz. Yani tam olarak istediğim o led görüntüsü olmadı sanki. Ama temayla uyumlu muyuz? Uyumluyuz bence. Siz ne diyorsunuz? Şöyle poz vereyim yine. Bir de şöyle şey bakayım. Bu makyajın e, teması böyle daha böyle vahşi bir şey ya. Vahşi bir poz vereyim şöyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen ki biz de anlıyoruz buradan, ha bu video çok beğenildi tekrar yapalım falan diye düşünüyoruz. O yüzden bu bizim için çok önemli. Aşağıya yorumlarda makyajımın nasıl olduğunu ya da dop dolu videolarda neler görmek istediğinizi de yorum olarak da yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Herkese öpüyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.